Evet arkadaşlar, yağmurlu bir günde yine bir arazideyiz. Bugün arazide e, profesyonel bir dedektörle e, define altın araması yapacağız. Arkadaşımın elindeki cihazlarla. Şimdi ben tek başıma tutamadığım için. Şimdi cihazlar şöyle bir şey. Çubuklar şu şekilde hareket ediyor. Çubukların gittiği yere gidiyoruz daha doğrusu yani. Bakın şuradan da göstereyim. Çubukların dönüş şeklini. Bak çubuklar döndü. Otomatikmen sağa doğru döndü. Evet, şu anda çubuklara bakıyoruz. Çubukların çapraz olması lazım arkadaşlar. Bak sağa döndü kendisi. Çubukların çapraz olması lazım ki ikisinin aynı anda tekrar döndürdü bizi buraya. Tekrar sola. Buranın içine sokmaya çalışıyor bizi. Dediğim gibi burayı zaten kolonlarla kapatmışlar. Bak yine döndü. Burayı zaten dediğim gibi şu şekilde kolonlarla, daha önceki büyük kolonlarla kapatmışlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Etrafını çevirmişler daha doğrusu. Burası tarihi bir yer. Evet arkadaşım yine tekrar. Ama buraya gelince evet çapraz oldu. İşte dediğim şekil bu. Yani burası. Peki kolondaki demiri de tespit etmiş olabilir mi? Sonuçta bu kolonların içinde demir var.
Bakalım.
Evet, tam tam altını gösteriyor senin.
Ve açılmıyor. Demir olmuş olsa eğer direkt hızlı şekilde açılır, değersiz olduğunu söyler.
Hı hı.
Ve kapanıyor, açılmıyor.
O zaman o zaman şu taşları buraya koymalarının bir sebebi vardı.
Malzeme olduğunu söylüyor.
İki kat üst üste.
Evet.
Burada bir şey var.
Aynen öyle.
O zaman büyük dedektörle bakacağız. Daha diğer profesyonelle. Doğru mudur?
Hı hı.
Peki. Birinci burayı tespit ettik. Dostum şimdi bir yer daha göstereceğim sana.
Aynen öyle.
Tamam. Gel şimdi, yağmur da hızlandı bu arada. Hani yağmurda bu arazide gezmek biraz zor.
Kokunun güzelliğine bak.
Koku, mükemmel bir koku ya. Nefesi açan, ciğerleri açan bir koku. Bak dostum. Şurası da tarih. Bak burası bir tarih. Daha önceden burayı kapatmışlardı. Ben cesaret edip açamadım. Bu kayalar da tarih. Bak şurayı kapatmışlardı. Neresiydi orası? Burasıydı herhalde. Şurayı kapatmışlardı, gömmüşlerdi. Burada daha çok kaya vardı. Kayalar yıkılmış. Birileri yıkmış bunları.
Bir de cihazı burada açmanı istiyorum senin. Şuraya araya bakar mısın kayaya? Bak kocaman bir de oda var içeride ha. Kapalı bir oda, açık bir yer var, görüyor musun? Bak. Bak içeride bir yerleşim gibi bir şey yapmışlar.
Şuradan girebiliriz. Aşağıda giriş yeri var.
Girebilir miyiz bak? Burayı kayayla kapatmışlar. Peki senin cihazın burada ne gösteriyor?
Evet.
Durur musun be?
Bakalım. Şuradan bakalım.
Tamam.
Direkt o taşa götürüyor.
Yine oraya götürüyor değil mi bizi?
Hı hı.
Bu mesafeden götürüyor. Bravo. Gerçekten hani cihazı takdir ettim. Yağmurda dikkat et, kayma. Şurası görüyor musun? İşte bak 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 bak.
Tamam. Şurada var. Giriş var.
Bak görüyor musun? İçeriği. İçerisi harika bir yer ya.
Şurada girişi.
Oraya girmemiz lazım.
Hı hı.
Orayı gizlemişler çünkü.
Buradayken ama nereye?
Dışarıdan baktığın zaman göremiyorsunuz. Ama içeride bir oda var.
Direkt arka tarafa
Tamam, direkt buraya gireceğiz. Eğer o kayayı oradan kaldıramayız ama. O kaya nereden baksan bir tondan fazla.
bakacağız.
Evet, dediğim yere geldik. Buradan bir giriş var. Yine kayalar, eski kayalar. Evet, burası. Evet. İşte burası. Ne kadar sessiz.
Yine aynı, aynı yere götürüyor.
Yine aynı yere mi götürüyor?
Aynı yere götürüyor.
Ben burada dedektör tutmak istiyorum ama.
Aynı yere götürüyor.
Dedektör aynı değil mi? Görüyor musun? Yağmur bile yağmıyor üzerimize. O kadar sık.
Aynı yere götürüyor. Bak hatta bak beliriyor.
Dur bakayım. Hani?
Bak.
Eyvah. Evet, aynı yere götürüyor. Doğru. Evet, yine oraya işaret ediyor.
Aynı yere götürüyor.
Ama şuraya bakar mısın?
Evet, çok eski
Çok eski. Dediğim gibi. Burada.
tarihten önce kalmış ama yer olarak, tespit olarak tam oraya götürüyor.
Tabii. O zaman oraya büyük dedektör açacağız.
Evet.
Arabaya gidelim. Vay be. Sen anahtarı al, arabadan al gel onu. Bana bak. Kurulumu burada yapalım.
Tamam.
Al anahtarı al. Şu açıyor biliyorsun. Ben burada biraz dedektörle arama yapacağım. Yerden arama yapacağım. Al gel, çabuk gel. Şu kayaların dibinde arama yapmak istiyorum ben. Ah, inan ki var ya, soğuk soğuk terlettiriyor burası bizi. Ormanın derin bir kısmı ve kapalı gizlenmiş bir kısım.
Derin ormanlarda şu olur. Bilirsiniz. Yabani fıstık mıdır nedir işte o. Arkadaşımın dedektörü çok profesyonel bir dedektör. Çok uzak mesafeden demin şahit oldum yani. Bir tane demir sandalye denk geldik. Ee, yani bir kilometreden metalin yerini gösterdi. E, altın olduğu zaman da özel bir ötüm e, çekimi var daha doğrusu. İkisi birden kapanıyor. Harika bir cihazmış. İlk defa gördüm ben onu. Biraz daha profesyonel bir arama yapalım dedik. Genelde benim işim meteoritler ve değerler ama e, bugün altın define de arayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaş profesyonel cihazı almaya gitti. Kendisi gelsin. Diğeri tam direkt altın yerini tespit eden bir dedektör. Bu elindeki tespit edici, diğeri direkt bulucu. Yani sadece altını ötüyor getireceği dedektör. O dedektör gerçekten çok güzel bir dedektör. Ben bununla pek bir şey yapamadım. Bir dal parçasıyla sadece kırmızı toprakta elmas olduğunu biliyorum. O yüzden kırmızı toprağı biraz kazacağım. Tam kırmızı değil ama bir tane dal parçası lazım bana. Bu video çekimi biraz uzun olacak. Evet. Bakın görüyor musunuz? Arkadaşlar şimdi böyle şeylerin sıkıntısı da var. Şöyle sıkıntısı var. Bu akşam aynı zamanda ikinci bir video çekeceğim. Onu da söyleyeyim, araya sokayım da. Buradan sahile gideceğim. Ve bugün hava yağmurlu. E, hasta oluruz büyük bir ihtimalle de. Şu çiçekli toprak biliyor musunuz? Çok güzel bir çiçeklik toprak. Şimdi burada bu aslında tam kırmızı toprak değil. Kırmızı toprağın içinde çıkıyor. Demin buldum onları. Çekim yapmıyordum. Rastgele buraya girmeden önce bir yere girdim. Orada gördüm. Şimdi bazen demin lafım yarıda kaldı. Bazen şey olabiliyor. Ee, Allah göstermesin. Adam gelir birini öldürür. Buraya gömer. Bizim cihazda öter. Bir polis arkadaş söylemişti bunu bana. Sonra al başına sıkıntı. Yani daha doğrusu biz büyük yani define arama gibi muhabbetimiz olsa kesin o zaman izin alıp da geleceğiz. Biz sadece şimdi en azından bir yer tespiti yapıyoruz. Yer tespiti gerçekleştikten sonra da bunlara bakacağız. Şu toprak çok bereketli bir toprakmış. Getirdin mi abi? Tamam, güzel. Makinenin kurulumunu yap. Ben de buradan çekiyorum aynı zamanda. Evet. Hep ayaklarım içi diken oldu. Burası ne güzel bir yermiş değil mi? Şuraya bakar mısın ya?
Aynen öyle.
Ne kadar tropikal ya. Tarih öncesi. Yani bu kadar arazinin içinde gelsen böyle oda gibi bir yer. Buraya yani mükemmel bir yermiş. Ama buraya gelinmiş. Hani birileri gelmiş. Bunu buraya genelde yabancılar geliyor.
Şu çok güzel bir çiçekli toprak. Yanılıyor muyum?
Hı?
Şuradaki toprak çok güzel bir çiçekli toprak. Değil mi?
Aynen öyle. Kesinlikle katılıyorum.
Çok verimli yani, belli. Aslında alırdım da. Bu kayaları delmişler mi daha önceden?
Yok. Onlara herhangi bir
Ama demek içinde bayağı bir profesyonel oyuk açılmış. Bence o yine tarih öncesinden kalan yani insanların yapmış olduğu bir şeydir diye düşünüyorum ben. Arkadaş cihazı kuruyor. Eğer o cihaz, bu cihaz deminki yerde direkt ben sadece altın öten bir cihaz. Ayar yapacak arkadaş. Eğer orada öterse altını bulduk. <laughs> İş kayayı kaldırmaya kalıyor. Onu da gideriz karakoldan izin alırız. Jandarmalar eşliğinde artık devlette bölüşürüz. Uzun sürüyor mu onun kurulumu?
Evet. Biraz uzun sürüyor.
O zaman sen onun kurulumunu yap. Ben şöyle biraz çevreye bir, ufacık bulunduğum bölgeye bir tur atayım. Bak ben sana bir şey söyleyeyim abi. Şu çukurlar mukurlar evet yani bu yani demek ki bu saray gibi bir şey varmış herhalde abi. Cenab-ı Allah ayetinde söylüyor ya, nice kavimleri helak etmiş. Bence o helak olan kavimlerden bir tanesi. Çünkü çoğu saraylar neler yerin altından çıkıyor. Toprak gömmüş yani, taş toprak gömmüş onları. Hakikaten helak etmiş yani. Şuralara bakıyorsun. Çoğunda çalı çırpıyla üstüne atmışlar. Bak, dikkat edin. Bak şurada ya ben sana bir şey söyleyeyim abi ya. Şimdi bak burada toprak gömüsü var, doğru mu? Bu toprak gömüsü tarihi değil. Benim görüşümle. Bunun üstüne çalı çırpı atmışlar. Sence burada bir şey mi gömülü?
Yani
Ha bak bunlar insan atmış bunlar. Bunlar ağacın üstünden düşen bir şey değil bunların hiçbir tanesi. Bak abi bak şimdi. Al işte ya. Buraya bilerek çalı çırpı koymuşlar abi.
yok ama herhangi bir şey ötseydi tamam. Şu anda yani
Ama bu, bu ne o zaman? Ya ben şeyden korkuyorum abi.
ha.
Buraya hani Allah göstermesin birini öldürür gömerler buraya. Ondan korkuyorum ben. Çünkü burada bak bir gömü gibi bir şey var abi. İnsan yapısı üstüne çalı atmışlar. Kameranın gözünü seveyim. Bence burada kamera olması gerekirdi. Ve burada bir araba koltuğu var. Allah Allah. Şimdi geldi cesaret de burayı kas. Üstüne taş atmışlar. Bu yani elle yapılmış bir şey. Ben sana söyleyeyim. Yemezler. Bak bunlar yeni taşlar. Buraya ait olmayan taşlar. Hepsi antik. Bak bunların hepsi tarihi taşlar. Koca koca. Şunlar küçük küçük. Yani yeni taş olduğu belli. Eskitme değil. Ve burası da burada bir gömü var.
Ama ne var bilmiyorum. Cihaz ötmediğine göre bakmayı tercih etmiyorum. Oo, bu şeyi mi?
Hı hı.
Bu da cihazın şeyleri değil mi?
Aynen.
Hassasiyet ayarları. Kutuda. Ha, kabloyu dola demişti sana. Doğru. Dikkat et çalı çırpıya. Bunun kulak takma yeri de var herhalde ha. Sen onu tak. Şu kayanın eskiliğine bakar mısın ya? Yani bu kayalar var ya. Osmanlı'yı falan hep gördüler ha. Arkadaşlar. Şu kayaya bakar mısın? Artık yani. Tarih kokuyor. Şimdi ben bunun etrafına baksam. Bizim cihaz benim cihaz şey profesyonel değil. Amatör. Pointer su altı. Ben bunu daha çok işte meteor taşları için kullanıyorum ben bunu ama. Bir tane bir tarihi orman var. Çam ormanı. Oraya gideceğiz seninle. Orada şey yapacağız. Kehribar arayacağız. Aa, şu kaya oynadı. Aa. Benim şey ötüyor bu da. Telefona. Şerefsiz. Düzgün şey ötmez zaten. Şu kocaman kaya oynar mı ya? Aa. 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 Koca kaya yerinden oynadı.
Ee,
Ne oldu lan? Şuraya bak. Şu kayayı kaldırmam lazım. Abi şu telefonu bir dakika bırakayım da şöyle. Şöyle. Dur lan dur. Ötme her şeye. Şerefsiz. Şu kayayı bir kaldırayım. Ya Allah bismillah. Çok ağır bir kaya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değil ha. Of. Ne varmış altında senin? Hmm. Kaldırdım. Kayaya bak kayaya.
Maşallah definenin babası buradaymış yani. Dalın dibine denk geldik. Rutubet kokuyor. Biz orijinal cihazın yanına gidelim arkadaşlar. Bunu boş ver. Şuna bak, burada dala takılmış. <laughs> Dalda duruyor ya. Yani bu düşmüş olamaz herhalde. Dalda taş durur mu ya? Allah Allah. Buradan çıkamayız. Heh, bizim cihaz burada arkadaşlar. Orijinal cihaz. İşte burada. E, ötüyor bu. <clears throat>